Osman Koç Danimarka.
Selamlar, Danimarka'dayız. Bakalım neler göreceğiz. Asansördeyiz, iniyoruz. Bugünkü videomuz sizleri değişik şeylerle karşılayacak. Kendinize iyi bakın. Osman Koç Danimarka'dan selamlar olsun. Bitmedi tabii ki. Çevre düzenlemeleri falan yapılacak. Gördüğünüz gibi bu. Özellikle etrafta sürekli yeşillik. Birazdan sitenin iç kısmını gösterelim size. Dışını bir tur atmış olduk böylelikle. Danimarka'dayız. Bakalım böyle bir yerde özellikle yeşillikler içerisinde. Şimdi orayı da bir göstereyim kısaca. Daha dikkatli davranıyorlar. Gördüğünüz gibi kenarı gösterelim. Çöp alanı. Güzel bir site ortamı. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel. Evet, Danimarka'dan selamlar olsun kanal olarak. Kısa bir video olsun bu da böyle. Merhabalar. Önce etrafı bir gezelim. Bakalım size sitenin içerisini de göstereceğim biraz sonra. Şöyle yeni yapıldı buralar. Şöyle bir etrafı gezerek başlayalım. Henüz bitmedi tabii ki. Çevre düzenlemeleri falan yapılacak. Gördüğünüz gibi bu binaları iç kısmı birbirine bakıyor sitenin. Gerçekten yeşillikler içerisinde güzel bir ortam. E, bu taraflarda tabii ki henüz inşaat. Birer katlı, ikişer katlı villa tipi evler yapılıyor. Ama bu kısım bitti ve oturmaya hazır. Şu an etrafını göstererek başlayayım size. Birazdan içini de göstermiş olayım. Yani sitenin iç kısmını en azından. Evet, burada <laughs> özellikle etrafta sürekli yeşillikler dikkatinizi çekiyor değil mi? Çünkü nerede olursa olsun Danimarka'da yapılan evlerin özellikle etrafında yeşillik olmak zorunda ve gerçekten de güzel de yakışıyor. Şuraya bakar mısınız? Evlerin etrafı komple yeşilliklerle donatılıyor özellikle. Zaten ortam her zamanki gibi yeşil. Birazdan sitenin iç kısmını gösterelim size. Dışını bir tur atmış olduk böylelikle. Ve birazdan içerisinde tekrar görüşelim. Çünkü burası yeni yapıldı. İnsanlar taşındılar, artık oturabilirler. Merak edenler için Danimarka'dan bir site ortamı şimdilik. Evet, içeriye doğru girelim. Merhabalar, Danimarka'dayız. Bakalım böyle bir yerde oturmak istiyor musunuz? Sıfır yapıldı, güzel bir apartmandayız. Apartmandan ziyade ortam bizim için önemli. Bakalım ortam nasıl? Evet.
Evet, bahçeye açılıyor. Bence güzel. Şöyle bakın. Burası yeni yapıldı. Sıfır binalar. İçerisi hemen full doldu. Çocuk oyun alanları. <laughs> Görüyor musunuz? Birçok daire var. Apartman dairesi alt katta. E, otopark var. Kapalı otopark. Bu tarafta açık otopark ve hemen geri dönelim. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle birçok insan güzel bir ortamda oturuyor. Bahçesi özellikle yeşillikler içerisinde güzel buralar. Gerçekten hoş görünüyor. Burası da çöp alanı. Buranın içerisinde <laughs> her türlü e, çöpler atılabiliyor. Şimdi orayı da bir göstereyim kısaca. Evet, balkonlar, çiçekler, bahçeler gerçekten güzel. Açık otopark burası. Ve bu aşağıya doğru kapalı otoparka inebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle çöp alanına girelim. Çöp dediğiniz yer pislik içinde olur normalde ama işte gördüğünüz gibi çöp bidonlarına bakar mısınız? Çeşit çeşit. Danimarka'nın ya da Avrupa'nın işte düzenli tarafının bu kısmını seviyoruz özellikle. İnsanlar daha dikkatli davranıyorlar. Gördüğünüz gibi kenarda, yerlerde herhangi bir şey var mı? Yok. Şöyle de gösterelim. Evet. Yerlere atıp kaçan birileri var mı? Yok. Tertemiz. Değil mi? Burada çeşit çeşit zaten nelerin nereye atılacağı düzenli bir şekilde yazılmış. Burası çöp alanı. Dediğim gibi siteye giriş. Ve site gerçekten güzel görünüyor. İnsan burada oturmak istemez mi? Bakın. Evet. Şöyle de görüntüsü var. Evet, Danimarka'da güzel bir site ortamı ve daha arka taraflarda yenileri yapılıyor. Gerçekten özellikle etrafın zaten yeşillik olması zaten <laughs> caz, cezbediyor insanı. Evet, buralarda oturan insanlar zaten yeşilliğe bakıyorlar otomatikmen. Etraf gördüğünüz gibi gerçekten güzel. Evet, Danimarka'dan selamlar olsun. Buralarda yaşamak istiyor musunuz? Sorumuz buydu. Kendinize iyi bakın. Selamlar olsun. Osman Koç Danimarka kanalı olarak kısa bir video olsun bu da böyle.
Osman Koç Danimarka.